Yani bu son yaşanan sert hareketler için yok aslında. Önemli bir haber akışı da yok. Ama burada biraz düşüşü tabii iyi analiz etmekte de yarar var. Biz hep ne ifade ediyorduk? Eğer endeks 8100'lerin üzerine yerleşebilirse, oraları bir mesken edinebilirse o zaman işte yılı belki 9000'lere yönelik bir kapatma gücü de elde edebilirdi. Yapamadı ama bunu. Yani 8100'ün üzerine işte birkaç kere çıktık ama tek gün sadece bir çıktık.
Olamadı.
Sonra hemen ertesi gün indi. Yeniden bir çıktı, yeniden indi. Tabii yükselemeyen endeks aşağı doğru hareket eder diye bir efsanevi bir laf vardır bizde. Aynen onu da yaşadık. Şimdi uzunca bir zamandır aslında endeks bu hareketi yaparak bize ben artık yoruldum şeklinde bir mesaj veriyordu zaten. Yani seçimden sonra %100 yükselmiş bir endeksten bahsediyoruz bir kere. Yani bunları çoğu zaman kişiler unutuyorlar. Sanki sürekli yükselmesi lazımmış gibi.